Evet, bayrağı yücelten bir delikanlı ve bir büyük dava uğruna İstanbul'u fetheden genç bir insan Fatih Sultan Mehmet'in destanı ancak bu kadar güzel söylenirdi. Sayın Abdülvahap Kocaman şu an kara toprağın bağrında ve Kadir'deki mezarda yatıyor. Biz Allah'ın rahmetini dileyelim. Sayın Selçuk, sen de bir gençsin. Fatih de bir gençti. Ne diyeceksin Fatih'le ilgili?
Hocam öncelikle izlediğimiz kliple ilgili ben hemen bir şey söyleyeyim. Bu tamamıyla altı Nisan bin dört yüz elli üçte başlayan seferin yirmi dokuz Mayıs'a kadar olan güzel bir özeti. Ee, de, tabii ki özeti, tabii ki gerek tabii ki gerek Fatih Sultan Mehmet Han'ın şeyi, bir de Ulubatlı Hasan'ın o tasvirlerde Türk bayrağını surlara dikmesi tarzında.
Ancak bu kadar değil mi? O destanla anlatıyor ciltler dolusu kitabı veya filmlerin anlatmak istediğini.
Fatih Sultan Mehmet Han hocam başta dediğimiz gibi yani bizler de hepimiz genç genciz, genç de olduk yani herkes oldu. Fatih Sultan Mehmet Han tabii ki plan ve proje bakımından biraz daha e, hedeflerinin peşinde giden bir kişi. E, günümüzde e, bu plan ve projeleri gerçekleştiren bazı genç arkadaşlarımız da var. Gerek bilimde, sanatta, edebiyatta, kültürde. Ama tarihi bakımından eşsiz ve çok değerli bir insan. Ben hemen burada kısa bir şey söyleyeyim hocam bu fetihle ilgili. Bilindiği üzere bu İstanbul'un fethi Orta Çağ'ı kapatıp yeni çağı başlatır.
Ha, neden acaba dünya tarihinde genel bir kanaat, Orta Çağ'ın sonu, Yeni Çağ'ın başlangıcı diyoruz? Bu düşüncenin dayandığı temel gerçek nedir?
Ama ben hemen bir şey söyleyeyim. Dünya bunu kabul etmiyor.
Etmiyor mu?
Etmiyor. Şimdi Orta Çağ etmiyor.
Yani bizim dışımızda Avrupalılar bunu kabul etmiyorlar mı?
Avrupalılar, hocam hemen söyleyeyim, e, bu Orta Çağ'ın kapanmasını Tudor Hanedanlığı'nın el değiştirmesindeki olaya bağlıyorlar. E, yani Richard'ın tahtını tabii ki e, Avrupalılar hiçbir zaman Osmanlı, İstanbul'un fethini Orta Çağ'ı kapatıp yeni çağın başlangıcı olarak ele almıyorlar.
Veya Kristof Kolomb'un Amerika'yı keşfi.
Bu Avrupa'da e, ben gerek görüştüğüm kişilere de söylüyorum, hiçbir zaman bunu kabul etmiyorlar.
Peki Fatih Sultan Mehmet bize göre muhteşem bir insan, bir Fatih. Acaba Fatih Sultan Mehmet'i çok kötü gören bir felsefe var mı bugün Batı'da?
Hocam Batı her zaman Türkleri barbar olarak nitelendirmiştir. Bunu e, tekrardan yaptıkları konferanslarda da bile nitelendiriyorlar. Gerek oradan görüştüğümüz eğitim akademisyen kişiler, öğrenciler bunu her zaman nitelendiriyor. Batı'nın Türklere baktığı işgalci bir millet, barbar bir millet. İşte Konstantinopolis'e gelip Bizans'ı, Ortodoksları e, def etti, İstanbul'dan attı gibi bir algı var Batılılarda. Kabullenmiyorlar. Yani hemen bir örnek daha vereyim. Mesela en çok Yunan tarihinde bizim Os- Osmanlı tarihinin çok geçmesi lazım. Ben geçen sene Yunan tarih kitaplarını inceledim. Osmanlı Devleti şu kadarcık bir kısımda geçiyor. O da sadece Osmanlı Devleti bin iki yüz doksan dokuzda kuruldu. bin dokuz yüz yirmi ikide e, yıkıldı olarak geçiyor.
Yıkıldı.
Yani Batı hiçbir zaman tarihimize değer vermiyor. Onu söyleyebilirim.
Biz tabii Batı'nın görüşünü orada bırakalım Sayın Aybala Polat. Az önce destanı izlerken çok duygulandın galiba. Ne diyeceksin Fatih hakkında?
Şimdi Benim için bir önemi daha var. yirmi dokuz Mayıs benim doğum günüm de aynı zamanda.
Öyle mi?
Evet, o yüzden Fatih'in ve İstanbul'un fethinin <laughs> Yok, hiç önemli değil.
Ben yaşınızı sormayacağım. Hanımların yaşı sorulmaz derler ama Fatih'ten büyük müsün, küçük müsün?
Büyüğüz tabii.
<laughs>
<laughs> Biz o treni kaçırdık yani. on sekizimizde, on dokuzumuzda bu kadar büyük işler yapmayı kaçırdık ama Allah bize de inşallah güzel işler yapmak nasip eder. Şimdi Fatih'in İstanbul'u fethinin e, Türk dünyası açısından, Türk coğrafyası açısından ne önemi var diye bakmak lazım bir de.
Evet.
Sadece Avrupa ve dünya açısından değil. E, İstanbul'un fethedilmesi e, Türk dünyasına da yeni bir başkent ilan edilmesi demek. Yani artık bütün Doğu Türklüğünün de Batı Türklüğünün de gözü bu saatten sonra artık İstanbul'a bakacaktır. Bütün yollar İstanbul'dan geçecektir. Böyle bir süreci başlatır. Çünkü artık Doğu Türklüğü zayıflamaya başlamıştır. Türkistan bölgesi olsun, Kazan zaten yüz yıla vermeden e, Kazan düşecek ve maalesef en güzel topraklarımız belki de e, Rus İmparatorluğu'nun elinde kalacaktır. Tamamen daha önce hani Moskova Knezliği dediğimiz o küçücük Rus toprağı Kazan'ın düşmesiyle, Süyümbike'nin, ben hep buna şey yaparım, e, Türk tarihinde gerileme e, Osmanlı'nın gerilemesiyle değil, Süyümbike'nin Ruslara teslim edilmesiyle, Kazan Prensesi Süyümbike'nin teslim edilmesiyle başlar. O noktada da İstanbul artık e, tüm Türklüğün başkenti olmuştur.
Allah İstanbul'u bayrağımızın dalgalandığı bir ülke olaraktan e, hep yaşatsın kıyamete kadar.
Amin.
Yani ezan sesi ve bayrağımızın oradan e, kalkması demek, Türklüğün ve İslam dünyasının da bir bakıma yeryüzünde büyük bir yani saldırıya uğraması anlamına geliyor değil mi arkadaşlar?
Tabii ki hocam.
Evet, İstanbul'un fethi, Topkapı Sarayı'nın yapılması ve Osmanlı'nın altı yüz yıl yaşaması hala tartışılıyor. İstanbul'un fethine baktığımız zaman Osmanlı'nın emperyalist olduğunu söyleyen de bir görüş var Avrupa'da, değil mi? Ne dersiniz?
Evet.
Osmanlı emperyalist miydi? Barbar mıydı Osmanlı?
Biz zaten e, imparatorluktan ziyade devlet kelimesini kullanıyoruz. Kendi e, milli tarihimizde dikkat eden tarihçilere bakarsanız imparatorluk demezler.
Evet.
Çünkü emperyal e, bir yapı başka bir şeydir.
Yani Osmanlı imparatorluk kelimesini kullanmadı mı?
Fethetmek başka bir şeydir, sömürmek başka bir şeydir. Yani yok, şu anın bilinçli tarihçileri kullanmıyorlar.
Evet doğru. Yani Osmanlı resmi belgelerde kendisini hiçbir zaman imparatorluktan görmemiştir yani.
Heh, şimdiki dediğim gibi bilinçli tarihçiler de kullanmaz.
Devleti Aliye-i Osmani. Evet diyorsun.
Kullan, kullanmamalı çünkü bir yeri fethetmek başka bir şeydir, bir yeri sömürmek başka bir şeydir. Fethedersiniz, e, orası sizin topraklarınız olur ama o insanlara acı çektirmezsiniz, o insanların varlık değerlerini yine kendileri için kullanırsınız. Ancak verginizi alırsınız. Bu sömürmek demek değildir.
Hocam e, imparatorluk dediğimiz kavramlar zaten Bizans İmparatorluğu'ndan örnek verelim. İmparatorluklar daha çok bir yere elde edebilmek için e, sömürüye, e, saldırıya geçebilecek nitelikteki e, yapıda olan bir devlet tarzları var.
Evet.
Bizde
Osmanlı'nın sömürgeci diyebilir miyiz Osmanlı'nın?
tabii ki diyebilir. Osmanlı Devleti'ne mi?
Tabii.
Osmanlı Devleti'ne diyemeyiz.
Evet.
Ama Batı Bizans anlamında tabii diyebiliriz.
Yaşanan tarih, sayısız belge, bilgi, objektif baktığımız zaman Osmanlı dünya tarihinde adaleti, barışı ve insan haklarını ön plana çeken bir devlet.
Çünkü altı yüz yıl tabii ki. Tabii ki. Bir de bizim hocam padişahlarımız daha çok e, ilahi kelimetullah yani din anlayışıyla hareket ettikleri için zillullah fi alem yani Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi diye hareket ettikleri için daha çok e, sosyal e, dokulara tahribat etmeden bugünlere kadar altı yüz yıl yaşamışlardır.
Peki bütün onların temelinde Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul fethi ve attığı temeller var diyebilir miyiz?
Diyebiliriz hocam. Kesinlikle diyebiliriz.
Bence çok daha öncesi var. Yani Fatih bunun olgunluk dönemi diyebiliriz belki.
Diyorsun.
Evet.
Evet, tabii aradan yüzyıllar geçti. bin dört yüz elli üç yüzyıllar sonrası geldik iki bin on dörde. Son yıllarda Türk coğrafyasında, Orta Asya'da, Kafkasya'da, Nogay diyarında Türk asıllı bir bestekar, söz ustası, ozan, evet çıktı ve o damburasının tellerine dokunduğu zaman yüreğimiz titredi, coştuk. Siyasi partiler onun müzik seslerini slogan diye kullandılar. Gündeme geldi. Evet, bahsettiğim kişi Sayın Aybala'nın arkadaşı kimdi o?
Evet, Aslanbek Sultanbekov. Evet.
Evet, Arslan Bek'in o bütün dünyada yankılar yapan dombra müziğini isterseniz önce bir dinleyelim, sonra onun tarihi gerçeğini açıklayalım. Evet, tarihin saklı sayfalarındaki yüzyılları ve bin yılları Türk tarihini en güzel anlatan bir müzik ve bir olayı görmüş olduk. O müzik ve o film gösterilirken Sayın Aybala Polat çok duygulandı. Bir şey konuşmak istiyor galiba. Ne dersin?
Dombra bizim en eski sazlarımızdan bir tanesi. Yani Türk milletinin en eski tarihi sazlarından bir tanesi dombra.
Kaç tel var o şeyde?
E, iki ya da üç evet tel var.
Üç tel var.
E, hani biz tambur diyoruz, işte tam, tambura diyoruz. E, hep bu kelimeden geliyor zaten. E, yeni açılan kurganlarda da Altay bölgesi ya da Kuzey Kazakistan kurganlarından da e, ilk haliyle dombralar çıktı.
Çıktı.
Evet, e, bunlar da şimdi müzede sergileniyor, üstüne araştırılıyor ve çok değişmeden bugün e, Kazakistan ve Kafkasya'da işte Nogaylar falan kullanıyorlar. Aslanbek de bunu kullanan ustalardan bir tanesi.
Arslan Bek'le tanıştınız mı? Yani konuşuyorsunuz.
Tabii ki Aslanbek'le tanışıyoruz. Ee, ben insanların bu dombra müziğini dinlerken şöyle düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Gündemle değil, Sözleriyle düşünsünler. O sözler o kadar güzel manalar, manalar saklıyor ki, diyor ki çok günler görmüş dombram diyor. Yani yüzyıllar görmüş, bin yıllar görmüş bu dombra benimle birlikte. Savaşlarda bana güç vermiş, zor, gün, zor günlerde benim e, gönlümü e, yukarı çekmiş, bana e, destek vermiş, moral vermiş dombram diyor.
Öyle mi diyor?
Yani evet, aynen öyle diyor. O yüzden herkes dombrayı e, gündemle düşünmesin. Çünkü gündem o an yaşanıyor ve bitiyor. Ama değerlerimiz bizi geleceğe götürüyor.